We get rich, but the game be spitting. Oriental poison.
Harbiden süper. Ne oldu lan? Ah, bu ne lan? Bu ne lan? Bu nedir abi?
Merhaba Selim Dede, bilgisayarınız Anonymous tarafından bir hafta boyunca ele geçirilmiştir. Bilgisayarın dosyaları bizim elimizde. Bütün takla içeren videoları sileceğiz. Bu nedenle bilgisayarına bir hafta boyunca giremeyeceksin. Bu sana bir uyarı olsun. Bir daha birisini videomda taklaya getirirsen YouTube kanalın Anonymous tarafından hacklenecektir. Bu ilk ve son uyarımız. Biz Anonymous'uz orduyuz, affetmeyiz, unutmayız, bizi bekleyin.
Allah cezanı vermesin ya.